P A T V'ye hoş geldiniz. Ben İrem Akkuş. Gündemdeki gelişmeleri aktaracağız. Benfica'nın Kerem Aktürkoğlu oyunu bozuldu. Benfica, Wolfsburg'dan Amoura'nın transferini Fenerbahçe'nin Kerem Aktürkoğlu için ödeyeceği yirmi beş milyon euro ile finanse edip Cezayirli golcüyü play-off'ta oynatacaktı. Fenerbahçe yönetimi Kerem Aktürkoğlu için yaptığı teklifi geri çekip Benfica'nın hesaplarını alt üst etti. Benfica'nın Fenerbahçe'yi kendi parasıyla vurma hesapları son anda bozuldu. Portekiz kulübü Wolfsburg'un golcüsü Muhammed Amoura'yı bu ayın yirmi ve yirmi yedisinde Fenerbahçe'ye karşı çıkacakları Şampiyonlar Ligi play-off maçları kadrosunda bulundurmak için Kerem Aktürkoğlu kozunu oynamaya kalktı. Portekizliler Almanları otuz milyon euroya ikna etmeye çalışıyordu. Portekiz kulübünün asıl gözden çıkardığı bonservis bedeli sadece on beş milyon euroydu. Ancak pazarlık ile vakit kaybetmeyeceklerdi. Çünkü Kerem'e karşılık Fenerbahçe'nin ödeyeceği yirmi beş milyon euro ile Cezayirli golcüyü play-off maçlarına yetiştirmeye uğraşıyorlardı. Bu plan gerçekleşse Nice'a karşı altı dakika süre aldığı için Kerem, Benfica'ya karşı forma giyemeyecekti.